Evet. Bismillahirrahmanirrahim. İnne saate atiyetun. Saat yani kıyamet atiyetun gelecektir. Yani muhakkak kıyamet gelecek. Diyor bu inne saate cümlesi ta'lilun li vücubil ibadeti ve ikameti salati. O ibadetin vücubunun hani la ilahe illa ene fa'budni ve akimis salate li zikri demişti ya. İşte ibadet niye vaciptir? Niye namaz kılmalısınız? Çünkü kıyamet gelecek. Ey kainetun la muhalete. La muhalete yani kuşkusuz o olacaktır. Ve innema abbara an zâlike ve ubbira. Burada ikisi de okunabilir. Anil ityani, neden kıyametin gelişi ityanla veya subutu, kevni yani subutu niye gelişle ifade edildi? Hani inne saate thabitetun veya kainetun demedi, inne saate atiyetun dedi. Lihus tahkikan lihusuliha bi ibraziha fi ma'radi emrin muhakkakin muteveccihin nahvel muhatabi. Diyor o kıyameti muhataplara yönelik gerçek kesin bir emir, yani muhataba yönelik e, gelen kesin bir emir konumunda onu ibraz etmek için, yani o konumda ibraz etmek için, e, ibraz etmekle afwan onun husulunu e, pekiştirmek için. Yani kıyametin husulunu şöyle pekiştiriyor. Yani sanki o e, muhataplara yönelik bir şey kesin geliyorsa, o nasıl ki gelişi bak görüyoruz ki mesela araba geliyor veya görüyoruz ki e, metro geliyor, görüyoruz ki uçak geliyor. O nasıl ki kesinse işte kıyametin gelişini de o surette göstermekle onun da gelişinin öyle kesin olduğunu göstermek için. Ekadu uhfiha. Ben neredeyse onu ne yapacağım? Onu gizleyeceğim. Tabi biliyorsunuz kâde ve ma kâde diyelim. Yani ispatlı olan, müsbet olan kâde ile menfi olan kâde arasında nahvilerin şöyle bir ihtilafı var. Kimisi diyorlar ki kâdenin müsbeti menfi içindir, menfisi müsbeti içindir. Kimisi de hayır, müsbet müsbet, menfi menfi. Kanaatimce bu ekâdu uhfiha kâdenin müsbetinin müsbeti için olduğunu. Bu ona, çünkü e, kıyametin vuku gizlidir. Allah onu gizli bırakmıştır. Dolayısıyla burada müsbeti müsbet içindir. Ancak burada öyle olsa bile, yani daha doğrusu e, bu konudaki kanaatim şöyle. Kâde her yerde müsbeti müsbet, menfisi menfi için değil her yerde. Bazı yerlerde bağlama göre müsbeti menfi içinde olabiliyor. Müsbeti menfi, menfisi müsbet içinde olabiliyor. Mesela yekâdul barku yahtafu absarahum. Bak orada müsbeti menfi içindir. Çünkü o bark, yani o şimşek gözlerini götürmemiş. Değil mi?
Ama burada gizlemediği için
Efendim?
gizlemediği için müsbet menfi olarak düşünemez miyiz acaba diye düşünüyorum.
Ya ama işte Allah gizlemiştir. Kıyameti kimse bildirmemiş ki. Yani ondan dolayı. Ey la uzhiruha bi en akula inneha atiyetun. Ee, neredeyse ben onu ne yapmıyorum? Şey, ekadu uhfi ey la uzhiruha bi en akula inneha atiyetun. Yani onun geleceğini söyleyecek şekilde neredeyse bak bu müsbeti menfi yapıyor. Onun yani kıyametin kıyamet gelecektir demek suretiyle neredeyse bu durumu izhar etmiyorum. Yani neredeyse bunu da söylemeyeceğim. Ha bu neden kinayedir? Demek ki o kadar kıyamet evet her ne kadar kesinse de ama gelişi gizlidir. وَلَوْلَا أَنَّ مَا فِي الْإِخْبَارِ بِذَٰلِكَ مِنَ اللُّطْفِ وَقَطْعِ الْأَعْذَارِ لَمَا فَعَلْتُ. Eğer kıyametin gele, kesin geleceğini haber vermede sizin için bir lütuf olmasaydı, o lütuf nedir? Mesela insanların o gün için hazırlıklı olması yönünden fırsat elde etmiş oluyorlar. Ve vakat'il a'zari, kafirlerin, müşriklerin mazeretlerini kesip atma olmasaydı, bu bunun için olmasaydı lema faaltu. Ne yapmazdım? Size inne saate atiyetun şeklinde gelişini izhar etmezdim.
Ev ve manası ekadu uzhiruha bi iqaiha, neredeyse ben onu gerçekleştirmek suretiyle ortaya koyacağım. Ev ekadu yani neredeyse uzhiruha, onu ne yapıyorum? Ortaya çıkarıyorum. Neyle? Bir ikaya gerçekleştirmesi. Tabi dolayısıyla o zaman bu cümle inne saate ekadu uhfiha, onun gelişinin muhakkak olduğunu, yakın olduğunu ifade etmek için oluyor. Min ahfahu, ahfahu'dandır. İza azharahu bi selbi hafaihi. Yani hemzenin selb için olduğunu. Yani burada ahfahu yani selebe hafaahu. O zaman hemze selb içindir. O zaman orada da ayette de yani nerede ise ben ne yapacaktım? Onun hafasını kaldırıp efendime söyleyeyim gerçekleştirmek suretiyle onun gizliliğini kaldıracaktım. Ve yu'eyyiduhu bu kıraati, şey bu manayı teyit eden el kıraatu bi fethil hemzeti min hafahu bi mana azharahu. Ekadu ahfiha. Böyle okuyanlar da vardır. Ve hafa azhara anlamında addandan, o zaman addadandır. Yani hafa hem gizleme hem ızhar olma olunca addan. Vakile bir kavle göre de evet ehfâhu minel addadi yeci'u bima'nel izhari ve setri. Hem izhar anlamına da gelir hem de setr anlamına da gelir. Evet. Evet. Peki. Ve kavlu Teala litücza kullu nefsin bima tes'a. O kıyamet muhakkak gelecektir. Ta ki her nefis yaptıklarıyla karşılık bulsun. Karşılık bulsun. Bu diyor bima tes'a mutaallikatun bi atiyetin. Şey litüzza afven. Litüzza atiyetine taalluk ediyor. Ve ma beynehuma o ekadu uhfiha cümlesi ikisinin arasında itiradun. Mutarıdı cümledir. Veya ev bi uhfiha veya ekadu uhfiha neredeyse o kıyameti ortaya çıkaracağım. Niçin? Litücza ta ki Alel ma'na ahiri, o izhar anlamında. Ta ki herkes karşılığını bulsun. Ve ma mastariyetun. Ma mastari ma'dır. Bima tes'adeki ma. Ey li tucza kullu nefsin bi sa'yiha fi tahsili ma zükira minel umuril me'muri biha. Ta ki her nefis o sa'yiyle, gayretiyle karşılık bulsun. Hangi konudaki gayreti? Fi tahsili ma zükira minel umuril me'muri biha. Emir olunan, bu zikri geçen emirler ibadet ve namazın ikamesi. Ha? Bunların tahsiliyle ilgili nefis, her nefis e, sergilemiş olduğu gayretle karşılığı, gayretin karşılığını bulsun diye kıyameti ortaya çıkaracağım. Ve taksisuhu fi ma'radil gayeti li ityaniha ma ennehu li cezai kulli nefsin bima sadara anha sevaen kâne sa'yen fîmâ zükira ev tekâuden anhu bil marrati ev sa'yen fi tahsili ma yudadduhu lil izâni fela. Ve taksisuhu, bu sa'yı niye taksis etmiş? Yani bir sa'yha. Her nefis gayretiyle, çünkü sa'i biliyorsunuz bir gayret etme, yani ciddi çalışma, yani normal çalışma değil, çok ciddi çalışma. İşte diyor o ve taksisu fi ma'radil gayeti, nihayetin arz edileceği bir şekilde e, niye sadece sa'i zikredilmiş? Li ityaniha ma'a fi ma'radil gayeti li ityaniha. Yani o kıyametin ityan, yani gelişinin gayesi bağlamında niye sa'i taksis edildi? Anlaşıldı mı? Yani ve taksisu sa'yin taksisi fi ma'radil gayeti li ityan, kıyametin gelişinin gayesinin arz edildiği bir bağlamda sadece niye bima tes'a, halbuki ma'a ennehu li cezai kulli nefsin bima sadar anha. Halbuki o kıyamet her nefis kendisinden sadır olanı karşılığını bulacaktır. Kıyamet bunun içindir. Sevaun kâne sa'yen fîmâ zükira, ister o dediğimiz İbadet ve namazı ikama, bunları yapmak için gayret olsun. O gayretin nesini görecek? Ne? Ev tekâuden anhu bil marra. Ve tamamıyla onu ondan geri kalmak olsun. O geri kalmanın da nesini karşılığını bulacaktır. Ev sa'yen fîmâ yudadduhu fi tahsili mâ yudadduhu veya zıddının tahsili, yani o zikri geçen ibadet ve namazın zıddının tahsili ki mesela bugün ateistlerin vesairelerin yaptıkları gibi. Ha peki niye böyle sadece sa'ye tahsis edildi? Halbuki bütün bunların e, karşılığı olacaktı. Lil izani, ta ki bize bildirsin ki o <coughs> tahsisu mübtedadır. Lil izani onun haberidir. Lil izani bi ennel murade bizzati min ityaniha huvel isâbetu bil ibadeti. Ta ki şunu bildirsin ki bi ennel murade bizzat, yani maksudu bizzat, murade bizzat, maksudu bizzat demektir. Yani bu kıyametin gelişinde maksudu bizzat olan nedir? Kullara isabet, yani sevap vermektir. Neyle? Bil ibadeti. Yani e, Allah Celle Celaluhu'nun kıyameti gerçekleştirmesindeki yüce hikmeti. Tabi burada önce şunu söyleyelim. E, Allah Celle Celaluhu'nun fiillerine illet, garat terettüp eder mi etmez mi? Bu alimler arasında e, ihtilaflıdır. Kimisi diyor ki Ef'alullahi subhanahu ve teala la tuallel. Allah'ın fiillerinin illeti olmaz ama bazıları da olur diyorlar. Bu olduğuna göre yani yani Allah Celle Celaluhu'nun bu kıyameti ityanında maksadı bizzati nedir? Huvel isâbetu vel ibadeti. İbadet edenlere sevap vermektir. Ve emmel ikabu bi terkiha, ibadetin terkiyle oluşacak olan azap ise femin muktadayati su'i ihtiyar usad. O asilerin kötü tercihlerinin gerektirdiği bir şeydir. Yani madem asiler kötü tercihte bulunuyorlar, o onlar cezayı gerektiriyor.
Ve bi ennel ma'mura bihi fi kuvvetil vücubi ve sa'atu fi şiddetil hevli vel faza'ati bihaysu yucibani kulla ala kulli nefsin en tes'a fil imtithali bil emri ve tucidde fi tahsili ma yunciha min taati. Ve şunun içinde lil izani bi ennel ma'mura bihi, lil izaniye taalluk ediyor o da bi ennel murada atıftır. Yani şunu da bildirmek için efendime söyleyeyim tes'a ile o tecziye taksis edildi. Emir olunan fi kuvveti vücubi, o vücub şeklinde emir olunan bi ennel me'mure bihi fi kuvveti vücubi, yani vücub kuvvetiyle emir olunan ki namazdır ve ibadettir. Ve sa'ate fi şiddetil hevli vel fazaati, ve kıyamet de korkusunun ve kötülüğünün şiddetinde <clears throat> bu ikisi bihaysu ikisi öyle bir konumdadır ki o <clears throat> kuvvetli bir şekilde vacip olan me'muru bihi ve kıyamet <clears throat> öyle bir konumdadır ki vücibani ala kulli nefsin. Bunlar her nefse şunu zorunlu kılarlar ki en tes'a fil imtithali bil emri. O Allah'ın emrini yerine getirmede çok gayret etmesi. Ve tucidde fi tahsili ma yunciha min taati. Ve onu kurtaracak olan taatların da tahsilinde çok gayret etmesi, cehd etmesi. Cehd, çok gayret etmesi. Ve hineydin o zaman nefis böyle yapınca haliyle tahterizu, sakınmış olur an iktiraf ma yurdiha minel maasi. Haliyle e, nefsi helak ettirecek. Yurdiha erdanın faalidir. Nefsi helak ettirecek masiyetleri işlemekten de ne yapmış olur? Ee, sakınmış olur. Ve dolayısıyla litücza kullu nefsin bima tes'a dememiz bir nevi yeterli oluyor. Çünkü kıyametin korkunçluğu ve ibadetin şiddetli, güçlü bir şekilde vacip oluşu insanın ne yapmasını, Allah'ın rızasını tahsil etmek için çok gayret etmesini gerektiriyor. Ha tabi bu olunca haliyle ne oluyor? Günahlardan sakınma da oluyor. Ve dolayısıyla bir nevi maksudu bizzat olan e, nedir? O güzellikleri kazanma onunla yetmiştir. Onun için sa'i de sa'i, sa'i tahsis edilmiştir. لِتُجْزَى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا تَسْعَى. وَعَلَيْهِ مَدَارُ الْأَمْرِ فِي قَوْلِهِ تَعَالَى وَهُوَ الَّذ۪ي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Evet. Arkadaşlar burada duralım mı? Duralım mı? Çünkü biraz evet. Bakalım biraz az geçti ama öbürü de uzundur. فَلَا يَصُدَّنَّكَ عَنْهَا ayetine kadar. Duralım çünkü evet. Evet. Az mı?
Biliyorsunuz, bilirsiniz.
Yeter yeter.
Ayete gelir. Cezakumullah.
Nefa'anallahu ve nefa'anallahu.